Kadına yönelik şiddette de veriler artmıştır. Boşanmada da veriler gün ve gün artar. Çünkü aslında evet, kadının ekonomik hayata katılımı artmıştır. Dolayısıyla da özgürlük alanı artmıştır ve bir evliliği sadece ekonomik bir birlik olarak devam ettirme hem de aslında toplumsal olarak da aynı çatıda evli kalma zorunluluğunu, yükümlülüğünü üzerinde eskisi kadar taşımamaktadır. Aslında bu anlamda baktığınızda şiddetin de boşanmanın da veri olarak artması bir özgürlük anlayışının ve aslında sahih bir şekilde karar verebilme anlayışının arttığını gösterir bize. Ama diğer yandan baktığımızda zamanın bu kadar hızlanmış olması, işte bizim bilgiye bu kadar hızlı erişebiliyor olmamız, aynı gün içerisinde sosyal iletişim yolları üzerinden çok sayıda insanla çok kolay tanışabiliyor olmamız da tüketim seviyemizi arttırdı ve ilişkiler de tüketilebilir, çok çabuk tüketilebilir ve işte aynen ben işte bu kırmızı elbiseyi aldım, bugün çok yakıştırdım ama giydim ben bu kırmızı elbiseyi ve herkes gördü. Acaba yarın da mavisini mi alsam noktasına getirdiği ilişkileri de diyebiliriz maalesef.